Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA 5'te çok zor bir motosiklet parkurunu bitirmeye çalışacağız. Şimdi öncelikle size parkuru göstereceğim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve aşağıda bulunan Instagram hesabımı takip etmeyi sakın unutmayın. Şimdi ben size parkuru gösteriyorum. Zaten buradan bir rampa var ve buraya girmeye çalışacağız. Gerçekten bu en zorlarından birisi zaten. Bunu nasıl yapacağız ben de bilmiyorum ama <laughs> bakacağız artık yani. İnşallah yaparız. Böyle böyle sağdan soldan geçeceğiz ve şimdi ikinci zor kısımda arkadaşlar böyle bir çapraz dönemeçli yer mi desem ne desem ve bunun her yeri zor. <laughs> Burası da zor. Bu parkurun hepsi zormuş. Ben ona karar verdim. Buraları geçeriz inşallah ya. Böyle böyle. Tabi bunlardan en zoru aha bu. En zorlarından birisi yani bu, biliyorsunuz her parkurumuzda zaten meşhur incecik yolu koyuyorlar her parkura. Abi bunları koymasanız ne güzel eğlenceli bir şekilde bitireceğiz değil mi yani? Niye koyuyorsunuz ki? Anlamıyorum ya, anlamıyorum ya. Böyle böyle geçeceğiz. Bunlar zaten şimdi parkuru yaparken daha güzel. Bak şuna bak ya. Bunu nasıl geçeceğiz var ya, ben bilemedim şimdi ha. Gene bir tane daha. Ve sonra finish. Finish burası. Normalde biz buradan geçiyoruz, gidiyoruz, tekrar geliyoruz. Burada bitiyor. Saçma bir hareket olmuş. <laughs> Keşke şuradan bir uçsaydık. Şuraya bir tane koysaydı bitişi. Daha değişik olabilirdi. Evet, biz şimdi başlayacağız zaten. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. <laughs> Var ya nasıl şu an heyecanlandım. Nasıl bitireceğim ben de bilmiyorum. Şimdi başlıyoruz. Hadi bismillah. Hadi bismillah. Bura. Ah! Aha tamam. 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 Olamaz ya. Arkadaşlar az kalsın şeye çarpıyordum, ondan böyle bir çığlık attım. Şurada şeyler varmış. Şöyle ortalı da varmış bir tane. Onlar falan. Şimdi geçtik. Evet, herhalde gireriz. Herhalde gireriz. Ah! Tamam. Tamam, bu sefer yapıyoruz. Bu sefer yapıyoruz. Şu ortalıyı geç. Geç babaş. Evet. Evet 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 evet. Aa, atla. Aa! Siz hiç merak etmeyin. Ben buraya bu sefer dalacağım. O an bu kim lan? Hadi. Hadi oğlum, hadi lan. Olamaz. Motorun hızı mı yetmiyor diye düşünüyorum ama motor daha demin fazlasıyla ilerisine gidebildi. Fazlasıyla gidebildi. Hadi. Hadi. Evet. Evet oldu. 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 Aa! Arkadaşlar motoru değiştirdim. Büyük ihtimal motorda falan dedim de bu daha mı yavaş bir motor? Şimdi motorları pek iyi bilmiyorum. Hadi bu girsin. Bu girerse bu girer. Ay işte bu. İşte bu lan. <laughs> Yaptık arkadaşlar. <laughs> Yaptık be. İşte bu be. <laughs> Süper.
Yes. Tamam bak burası zaten. Ah. Tamam, bu motor 10 numaraymış. Bu motoru sevdim. Gene aynı motorla devam edeceğiz tabii ki de. Adamsın olan Akuma'ymış motor. Sıkıntı yok, devam ederiz. Geçeriz her yeri. Her yeri geçeceğiz zaten. Bu parkuru bitirmek bizim işimiz. Siz hiç merak etmeyin. Ama bu tabii motorumuzun birisi burada. Bakalım burayı geçebilecek miyiz? Bunu yan yan gidiyoruz bildiğin. <laughs> Bu nasıl iş lan? Aslan motor. Canavar motor diyeceğiz bundan sonra bu motora. <laughs> Ah, ne olur düşme lan, ne olur lan, o kadar geldim lan. O kadar geldim lan. Tamamdır. Tamamdır, güzel. Tamam şimdi. Aa! Arkadaşlar. Şimdi yapacağım lan. Yaptım lan. Yes. Yes be. Burayı da geçtik. İşte bu. İşte bu be. İşte bu be. İşte bu. Aa. Aa. Tamam. Dur dur dur. Aa. <laughs> Tamam olsun olsun. Çok güzel geçtik. Bayağı bir yol kat ettik yani. Çok süper. Ben böyle profesyonel gideceğimi hiç tahmin etmemiştim ama. Aa! Gel lan buraya parkur denen. Yes. Aa! Süper gidiyoruz ya. Şimdi burada birazcık yavaş olmamız lazım. Aa! Tamam. Problem yok. Problem yok. Yes. Dur dur dur. Yes. Yes, tamam. Tamam, şimdi geldik kritik yerlerden birisine daha. Arkadaşlar burayı geçebilecek miyim? Bunlara bisikletle geçtim. O. Evet, ucunu dengeledik. Aa! Aa! Yes! İşte bu be. İşte bu be. <laughs> Arkadaşlar beğenilere basmayı unutmayın. Bakın bayağı iyi geçtim yani. Yes, buralar falan süper geçiyorum ya. Ben kendim artık parkur oynaya oynaya elim alıştı. İlk başlardaki videolar, ilk parkur videomu izleyin, hiçbir şey yapamıyordum. Hiçbir şey yapamıyordum ama artık profesyonel, adeta bir pro gibi oynuyoruz. Tamam, şimdi bu otobüsün içinden mi geçeceğiz? Geçelim. Geç. Aa! Motorumuz gitti. O zaman burayı koşu parkuru yapalım. Şöyle yapalım hatta. Oğlum biz proyuz. Aa! Tamam. Fazla zorlamadan motorla gideceğim tabii ki de. Gene bir Zor değil ya burası. Tamam, zor diyecektim. Ama burası, ama burası. <laughs> Şimdi yapacağım ama. Siz hiç merak etmeyin. Aslında şuradan şuraya mı uçsam lan direkt? Olmuyor mu şöyle? Direkt şuraya. Lan oğlum çok hızlı. Bayağı hızlı yani. Şöyle hemen durmamız lazım ki. Hop. Hop. Yes. Yes işte bu. Ama dur. Dur dur dur, o biraz uzak. Oğlum yanlışa düşmeyin lan. Evet. Evet. Yes. Tamam, burasının hızlı gitmezsen. Oha, kafamız yarıldı lan. Bin geri şu motora, bin. Bin lan, aha aşağı düşecek. Aa! Aha, ne oldu lan, bir anda bindi. Arkadaşlar montajla falan atlatmadım, bir anda bindi ha kendi. Yes. Yes. Aa, düşecek aşağı. Evet. Evet, bu parkuru bitirdik mi gerçekten? Aa! Oha, şu yola geldik. Unuttum lan ben burayı. Aa! Şimdi en zor yer... Lan oğlum bu ne? Oo dur. Ben burayı unuttuydum ya. Lan oğlum. Kusura bakmayın, bayağı iyi düştük ya buradan mal gibi. Tamam. Aa! Buraya geldik gene de. Şimdi bura. Ama dur niye? Ha. Şimdi burası basit. Buradan geçiyoruz. Dur dur. Düşme düşme. Aman diyeyim. Aa! Oğlum oğlum. Yavaş lan. Dur dur. Oha! Düş lan lan lan, düşeceksin lan. Aa, helal lan, düşmedin. Burayı yürüyerek mi geçsem? Olmaz ama motor parkuru dedik. Tamam. O zaman motorla geçeceğiz. Buranın başka yolu yok. Başka yolu yok. Dur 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 dur. Ha. Şimdi. Şimdi yandan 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 baba. Oğlum çok zor lan. <laughs> Aa, vallahi yapıyorum lan. Arkadaşlar bana ne oldu? Ben yapıyorum şu an. Hadi hadi. Ha! Vallahi yaptım. Oha lan. Oha lan. Süper be, süper be. Oha! <laughs> Arkadaşlar oyuncu yolu nasıl geçtiğimi gördünüz mü? <laughs> Ah! Oha lan. Evet arkadaşlar, çok değişik süper bir parkurmuş ya. Bayağı eğlenceliydi. Bayağı uğraştırdı ama bizi. Gene de çok profesyonel şekilde bitirdim yani. Öyle çok takıldığım yer olmadı. Bir ilk yerde falan takıldım. Umarım izlerken hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Böyle daha çok parkur istiyorsanız alttan belirtmeyi unutmayın. İstediğiniz değişik GTA 5 ile alakalı değişik modlar da varsa onları da yorum atın. Güzel önerilerinizi videoya çekmeye çalışacağım tabi. Evet, böyleydi. Ne diyorsun lan? Aman abi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. <laughs> Ben geldim. What? What?
<laughs> Evet arkadaşlar. Çok uzattım ya. Aşağıdan Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.